<clears throat> Şimdi dünyanın hiçbir yerinde hiçbir kurum hangi sektörde olursa olsun, hangi cüssede, hangi size'da olursa olsun hiç fark etmez. Dünyanın hiçbir yerinde hiçbir kurum negatif dil üzerine bir iletişim inşa etmez. Eder zaten yok olur. Kurumlar kendilerini dış dünyayla belli mesajlar üzerinden konumlandırırlar. Dış dünyayla iletişimlerini, ilişkilerini bu mesajlar üzerinden yürütürler. Belli kodlar üzerinden yürütürler. Yani şunu demek istiyorum. Her kurumun bir mesaj seti vardır. Çok kabaca anlatıyorum. Bu mesaj setleri senin dış dünyayla ilişkilerini nasıl yöneteceğini, markanı nasıl konumlandıracağını anlatan, hani bu bilgisayar o oyun kodları yazıyorsunuz ya siz gençler. Odur işte o kodlar onlar. Sen bu kodları umutsuzluk, başarısızlık, yetersizlik üzerine kurarsan, yazarsan senin marka değerinde ona göre olur. Fenerbahçe 117 yıllık bir kurum. Avrupa'nın pek çok ülkesinin nüfusundan daha fazla taraftarı var. Ya bırak taraftarı, ülke nüfusunu. Benim Hollanda'da yüksek lisans yaptığım şehrin nüfusu o zamanlar 100 bindi. Bu Hollandalılar pek biliyorsunuz çoğalmıyor kolay kolay. Olsun olsun hadi şimdi 110 bin falan olmuştur. Adamın 120 bin falan nüfusu var şehrin. Maastricht'in. Senin 50 bin kongre üyen var. Senin stadına 40 bin kişi geliyor. Ya şehrin nüfusunun yarısı kadar kongre üyen var senin. Avrupa'nın göbeğinde bir şehir bu. Maastricht kriterleriyle falan meşhur bir şehir bir de. Köy değil yani. Dolayısıyla bu kadar büyük bir güce hükmeden, bu kadar büyük kalabalıkları temsil eden bir kurum kendisini dış dünyaya anlatırken, markasını konumlandırırken başarısızlık, umutsuzluk ve çaresizlik üzerine bir kodlama yapamaz. Fenerbahçe senelerdir bunu yapıyor. Senelerdir yapamıyoruz, yapamayacağız. 100 puan alsak 102 verdirirler. 102 alsak 108 verdirirler. Bunun gerçekliği olup olmamasını konuşmuyorum bak. İyi dinleyin. Bunu taraftar söyleyebilir. Buna insanlar isyan edebilir. Böyle bir bezginlik insanlarda bireysel olarak olabilir. Kurumlarda olmaz. Kurumlar bezmez abiciğim.
Kurumlar hayal kırıklığına uğramaz. İnsanlar uğrar. Kurumlar kin tutmaz. Kurumların stratejileri vardır. Yol haritaları vardır. Ve kurumlar o kendi kurumsal kimliklerini, ya sen taşıyorsun ya nüfus cüzdanı işte. O aynısı. O nüfus cüzdanlarını kendileri yazarlar. Sen sürekli olarak çaresizlik dili kullanırsan, sürekli olarak bir şeyleri başaramayacağını, bir şeyleri değiştiremeyeceğini kodlarsan dış dünyaya, kurumsal kimliğini negatif bir mesaj üzerine inşa etmeye çalışmış olursun. Bu da hayatın gerçeklerine, hayatın akışına aykırı, eşyanın tabiatına aykırı. Yapamazsın. Fenerbahçe hiç yapamaz. Ama senelerde bu hatayı yapıyor Fenerbahçe. Benim öğrenilmiş çaresizlik dediğim o ve isyan ettiğim sendrom da bu işte. Fenerbahçe insanların isyan etmesi başka bir şey. İnsanların hayal kırıklığına uğraması, insanların bezmesi, yığılması başka bir şey. Fenerbahçe kurumsal olarak çaresizlik içinde. Böyle şey olabilir mi? Ben bir şey değiştiremeyeceğim diyen bir kurumsal iletişim dili olabilir mi? Ali Koç dün de söyledim. Dünkü seçimin sonuçlarını çok iyi okumak zorunda. Bak binlerce kongre üyesi, bir başka deyişle binlerce, yani ne demek bu? Seçmen sandığa gitmemiş. Mourinho'ya rağmen gitmemiş. Neden gitmemiş abi? Çünkü bir, o sıkışmışlık hissi insanları bezdirdi. İstemiyor adam. Yani son 20 yıl yönetmiş iki adamdan başkası çıkmıyorum kardeşim lanet olsun dedi, gitmedi. Dolayısıyla bu seçim sonuçlarını okurken bu hataları, yani nerede hata yaptığını oturup düşünürken işte bu az evvel söylediğim şeye bakması lazım. Senelerdir olumsuz dil kullanarak negatif mesajlar üzerine bir kurumsal kimlik inşa edersen hem rekabet ettiğin alanda başarısızlığa mahkum olursun, hem problemi çözemezsin, hem de insanları küstürürsün. İnsanlara umutsuzluk pompalıyorsun sürekli. İnsanlara sürekli negatif enerji, negatif elektrik pompalıyorsun. Olur mu böyle şey ya? Sen düşünsene, sen telefon üretiyorsun. Şimdi büyük firmalardan birisini isim vermeyelim, sponsor olsunlar veririz. Abi biz 1 milyon telefon da satsak ötekine 1 milyon 50 bin sattırırlar. Böyle der mi adam abi? Böyle bir şey derse çalışanları nasıl motive edecek? Çalışanlarını o ticari hedeflere nasıl inandıracak? Pazar birincisi olma hedefini nasıl yakalayacak? Böyle bir şey olur mu ya?
Biz yapamıyoruz diye bir kurumsal kimlik inşası olmaz. Bu mesajın üzerine Fenerbahçe bir kurumsal iletişim dili geliştiremez. Ama geliştirir, sonuçlarını gördük. İşte o yüzden Ali Koç bu seçim sonuçlarını okurken buna bakacak. İnsanlar niye sandığa gitmedi? İnsanlar ona ne demek istedi? Bak yatıp kalksın dua etsin. Rams Park'ta o karakterli çocuklar o maçı kazanmasaydı ve Aziz Yıldırım Mourinho ismini ortaya atmasaydı, onu hızlı davranmaya, Ali Koç'u hızlı davranmaya sevk etmeseydi, tırnak içinde onu tahrik etmeseydi Ali Koç kaybetmişti. Ya şöyle söyleyeyim size. Aziz Yıldırım Mourinho kozunu kaybettikten sonra en somut vaadi olan Mourinho'yu tırnak içinde Ali Koç'a kaptırdıktan sonra kullandığı iletişim diliyle, söyledikleriyle, verdiği mesajlarla dünü hariç tutuyorum. Ali Koç ve ekibinden daha fazla oy kazandırdı Ali Koç'a. Ali Koç'un kendisi ve ekibi Aziz Yıldırım kadar oy kazandırmamıştır Ali Koç'a. O kadar hata yaptık. O kadar yanlış bir strateji güttük. Dolayısıyla sen oturup da bunları analiz etmezsen ve kurumsal kimlik inşasını sıfırdan ele almazsan Fenerbahçe nedir? Fenerbahçe dış dünyaya kendini nasıl anlatır? Bunlara kafa yorup düşünüp çözmezsen hiçbir yere varamazsın. Ne Mourinho kurtarır seni ne Klopp. Fenerbahçe'nin yeni bir mesaj setine ihtiyacı var. Dedim ya mesaj setleri vardır bütün kurumların diye. Fenerbahçe'nin mesaj setini sıfırlaması lazım. Revize etmesi lazım. Sil baştan yazması lazım. İddiasını ortaya koyan, gücünü ortaya koyan, inşallah devamı gelirse dünkü güç birliğini ortaya koyan, dünkü sinerjiyi, ivmeyi ortaya koyan bir mesaj seti lazım Fenerbahçe. Bu bir. İki. Bak çok kıymetli, alanında çok uzman, çok baba iletişimciler var bu ülkede. Toplayacaksın. Fenerbahçeli kurumsal iletişim, spor iletişimi, kriz iletişimi uzmanlarını bir masa etrafına toplayacaksın abi. Ve onları dinleyeceksin. Anlatın baba diyeceksin ya. Biz bu dili nasıl oluşturacağız? Biz nerede hata yaptık? Örnekler üzerinden geçmiş 6 yılda, hatta ondan evvelki dönemde de. Ne yapalım? Neyi değiştirelim? Nasıl konuşalım? Nasıl anlatalım? Sosyal medyayı nasıl kullanacağım? Mesela A4 kağıdına yazılmış basma kalıp ve asla mesaja yani şey yapamayan, gelemeyen böyle uzun uzun paragraflardan oluşan o şey kulüp açıklamaları var ya web sitesinde konulan falan.
Saçmalık. Saçmalık abi. Bunları sor mesela işte onlara. Bunlar nasıl yazılacak de. Ben derdimi nasıl anlatacağım diyeceksin. Ben şu şu durumlarda nasıl konuşacağım? Nasıl mesaj vereceğim? Bu kulübün hak ettiği kimliği, algıyı nasıl yaratacağım? Kurumsal iletişimi nasıl yürütmem lazım? Nasıl bir dil benimsemem lazım? Hangi kodları kullanacağım? Bunları soracaksın o insanlara. Krizi nasıl yöneteceğim? Eline megafon alıp havalimanında diye domates satan gibi bağırmayacaksın. Sen orada ben ne yapmalıydım diyeceksin. Bak çıktın. Kimseyle konuşmadan, müzakere etmeden, önüne arkasına bakmadan etmeden çekilme gündemiyle, ligden çekilmeye dair seçenekleri görüşmek üzere kongreyi topluyorum. Stada gelin dedim. Her gün mesaj geldi bana ya, kafam şişti. Tıt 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 tıt. Günde 5 kere mesaj geldi. Katılın, hayati, kaderimiz buna bağlı. Oraya geldi insanlar, yok bunu yapmayacağım ki ben dedim. Araştırdık olmuyormuş. Zormuş dedi. Yemedim. Önceden konuşacaktın çünkü. Önce müzakere edecektin. Önceden bir nabız yoklayacaktın. Fizibilite yapacaktın. Araştıracaktın, soracaktın. Bu yapılır mı? Yapılabilitesi var mı? Yoksa ayağımıza mı sıkarız? Gerçekliği var mı bunun? Bir karşılığı var mı? Bunları önceden konuşacaktın. Şimdi bunları tanışacaksın, danışacaksın o uzmanlara. Adam oturacak sana, spor iletişimi nasıl yapılır? Kriz iletişimi nasıl yapılır? Medya ile iletişim, yeni medya ile ve konvansiyonel medya ile iletişim nasıl yapılır? Bunları sana anlatacaklar. Ama dinleyeceksin. Dinlemiyor abi. Ali Koç'un en büyük zaaflarından biri, belki de birincisi bu. Dinlemiyor. Dinlemek istemiyor. Kendisine bir şey söylenmesinden hoşlanmıyor. Etrafında söylediklerini tasdik eden insanlar olmasını istiyor. Onaylanmak istiyor. Ama günümüz dünyasında liderleri sözcükler belirler abi. Kullandığı ve kullanmadığı sözler belirler. O kelimeler belirliyor. Mesajları belirliyor. Sen bu uzmanlarla konuşmazsan, bunların masa etrafını toplayıp bunlarla konsültasyon yapmazsan, onlardan alacağın geri dönüşleri, tavsiyeleri de uygulamazsan, seçim sonuçlarını adam gibi okumazsan, analiz etmezsen hiçbir şey değişmez. Bu insanlara boş hayal satmış olursun. Anlayacaksınız abi. Fenerbahçe nasıl bir kurumdur? Fenerbahçe gücü, kudreti nedir? Fenerbahçe genetiği nedir? Bunları öğreneceksiniz. Bilmiyorsanız. Ve bunları nasıl anlatacağınızı da öğreneceksiniz. Sen insanlara bir camianın lideri olarak, milyonlarca taraftarı seveni olan bir camianın lideri olarak bizi şampiyon yapmayacaklar diyemezsin. Bizi şampiyon yapmak istemeyenler var. Ama onların ellerini lavaboya sokacağım diyeceksin. Bu kadar basit. Bu kadar net ve alternatifsiz.
Şimdi birazdan gideceğiz. Efes maçı. Boşuna heveslenmeyin. Efes 3 atar 1 sayar. İlk iki maç tamamen tesadüf yani. Adamlar konsantre olamadı herhalde. Yorgunluk falan. Shane Larkin gününde değildi. Efes alır bugün. Bizi strese sokar. Biz de ya ne oluyor şimdi, tam süpürüyorduk, şampiyon olacaktık. Hay Allah may Allah derken onlar da motive olur, böyle bir coşarlar, havaya girerler falan. Hop 2-2 olur. Ondan sonra da bizimkiler demoralize olur. Bütün modları düşer. Efes'te tabii geriden gelen her zaman avantajlıdır. Kendi evinde bir de son maç. Galatasaraylılar doldurur tribünleri. 3-2, 2-0'dan verdiğimizde kalırız. O yüzden boşuna heveslenmeyin. Ben o modda seyredeceğim. Yani kabullendim artık. Şampiyonluk hayal. Ona göre seyredin. Şu kadar. Hadi eyvallah.